Mehmet Ircı, babadan oğula geçen bıçakçı mesleğini bir asırdır yaşatıyor. Aile mesleğini devam ettiren 27 yaşındaki sınıf öğretmenliği mezunu Mehmet Ircı, aile yadigarı mesleği sürdürmek için atandığı halde öğretmen olma hayalinden vazgeçti. Geçmişi 1920 yılına dayanan ve 104 yıldır el yapımı bıçak üreten ailenin dördüncü kuşak bıçak ustası Mehmet Ircı, 46 aşamadan geçen el yapımı bıçakların özelliklerini anlattı.
İlk olarak bıçakçılık mesleğine dedem 1920 yılında Bor'da başlıyor. Dedemin babası, dedem, babam ve ben bu sürece kadar yaklaşık 104 yıllık bir mazimiz olan bir meslek içerisindeyiz. Ben dördüncü kuşağım. Babam rahmetli, 2019'da kaybettik. Kaybettikten sonrasında şu an 94'ten beridir aynı yerde olan Niğde'deki dükkanımızda ben devam ediyorum. Aynı zamanda Bor'da bir atölyemiz var ve Bor'da yine asıl merkezimizde amcam devam ediyor. 27 yaşındayım daha. Ben de aynı şekilde küçüklükten beridir çırak, kalfa, usta olarak çekirdekten yetişme dediğimiz tabirle yetiştim ve mesleğime devam ediyorum. Aynı zamanda sınıf öğretmenliği mezunuyum. Zanaat kollarında ustalar şu konuda çok içerlerler. Ben gittikten sonrasında ardımda bir usta bırakamadım mı diye. Dedem rahmetli ile babam arasında geçen bir çok öncesinde olan bir diyalogda bildiğim için babamdan sonrasında da babam daha rahat olabilmesi için, daha rahat uyuyabilmesi için diyeyim. Ben de Fatih Usta'nın yetiştirdiği bir usta olarak devam ediyorum ve dedemin adını taşıyorum. Çakı bıçakları tamamen kendi el yapımımız olup 46 sefer elden geçmektedir. Bu bıçakları özellikle insanların tercih etmesinin sebeplerinden bir tanesi de el yapımı dövme olması, köreldikten sonrasında herhangi bir masatlama işleminden sonrasında çok çabuk tekrar aynı keskinliğe erişiyor olabilmesidir. Dışarıdaki piyasa ürünlerinden, fabrikasyon ürünlerinden hem mutfak bıçaklarımızı hem çakı bıçaklarımızı ayıran en temel özelliklerden bir tanesi budur. Uzun süre keskinlik, körlenme durumunda herhangi bir düz bir seramik, masat, bileyleme araçlarıyla birlikte insanların da çok çabuk şekilde eski keskinliğine kavuşturabilmesini sağlıyor. Bu bizi diğer bıçaklardan ayıran özelliklerden bir tanesi. 100 yılı aşmış bir meslek dalı içerisindeyiz. Bu bizim aile mesleğimiz. Bor bıçağını meşhur etmiş ustanın torunu, ustanın oğlu olarak da amcamla birlikte yine olabildiğince kendimiz elimizde yapıyoruz. Seri üretime geçildiği anda ister istemez kalitede düşme olur. Bunun da olmasını istemiyoruz. Çünkü artık meşhur bor bıçağının hani seri üretimle birlikte kalitesinin düşüp insanların tercih dışı etmesi Bu bizim atalarımıza, ustalarımıza vurulmuş bir ihanet olduğunu düşünüyoruz. O yüzden de yine aynı şekilde kendi elimizde bıçaklarımızı yapmaya devam ediyoruz. Bu hem çakı bıçaklarımız için hem de mutfak bıçaklarımız için geçerli. Bu sektörün içerisinde eleman bulmakta zorluk yaşanıyor tabii her zanaatta olduğu gibi ama bizim bıçak sektörünün içerisinde aile mesleğimiz dediğim gibi her ustanın farklı bir sır olayı vardır. O yüzden Allah var, hani dışarıdan bir eleman bulmak hususunda bir çekimserliğimiz var. Yani dördüncü kuşaktan sonrası beşinci kuşak olur mu? Allah inşallah erkek evlat nasip eder, kendisi tercih ederse anca o şekilde devam eder gibi duruyor şu an için.